Aylardan Mayıs günlerden salı sabahı Aslında korkulu bir rüyanın başları Manisa Soma ilçesinin bu acısı Yürekleri harbiden köretti etti dağladı. 282 eve ateş düştü Bu patlama yıktı harbi bu gönlümüzü Unutmak yok artık inan yarını dünü Unutmak unutturmak yok inan bugünü Yazdığım her cümlenin içinde bu acı 76 milyon insan sizle ağladı Çıkardığınız kömürler yürekte yandı Manisa'da şimdi her yeri ölüm sardı çocuk altında kalan şehit demiş Rabbim ailenizi yürekten temenni ederim çocuklarınıza bunu nasıl diyelim hepinize yüce Rabb'dan rahmet dilerim ne yazmayla anlatılır ne söylemeyle Çizmeleri kirli uzanmadı diye. Senin gibi adam gelmedi bu ülkeye Herkesin yüreği sen gibi olsa keşke Bütün herkes sustu şimdi sizi izliyor Geride kalanlara dua ediliyor daha fazlasına yürek hiç dayanmıyor Şimdi herkes bir umutla durmuş bekliyor Ağlama çocuk sakın baban şehit oldu Ablacım ağlama olur yürek kahroldu Anne yolladın cennete sen de oğlunu Bütün Türkiye'de sizinle birlik oldu Yeter bu kadar daha fazla yazamadım. Cümlelerim boğazımda dayanamadım. Şehidimi unutmam, ben hatırlatırım. Hiçbir zaman bitmeyecek bu dualarım.